Ya baba ya, hadi bir şeyler yapalım ya. Yemekte ne var? Of baba, yeter bu. Yeter, bu kanala abone olup bildirimleri açarlarsa bana kola, cips, Sprite, onları Sprite göndereceğim. Ve ben de onların kanalına abone olacağım. Sen ne diyorsun lan? Onlar kaç para, senin haberin var mı? Kanala abone olsunlar da bilgisayar oğlum, bilgisayar. Ben sana bilgisayar mı alırım lan? İki böbreğimi versem bir bilgisayar etmez lan. Kasa klavye aldım işte. Klavye alırım 230 liraya. Ben sana daha ne vereyim oğlum? Biz şey aldık. Bilgisayar aldık. Kasayla klavyeyi de sen çalışarak al. 20 yaşındasın. Askere gitmiyorsun be. Şuna bak.
Çimenler bunlar arkadaşlar orada.
Katile benziyor bu ne oğlum?
Bunlar gerçek çimenler mi?
Suikastçı mısın sen ya? Git banyo yap, bir duş al ya.
Tuzağımız hazır. Hemen şöyle kapısını çalalım, zilini çalalım. Tamam.
Tövbe.